Olay, olay, olay.
Kızıyor, kızıyor.
Ayça'nın kocası plastik cerrah.
Fena çuvalladığının farkında.
Bize kaç işlemi var açıklasın.
<laughs> Birkaç kere yaptırdım öyle ihtiyaç hissedince.
Başka?
Öfkelendiren soru.
Şimdi en çok merak edilen soruyu soruyorum.
Ya o kadar.
Şeylerde silikon var mı?
Ellerimi baştan yarat, gözlerimi.
Tanrım beni baştan yarat dedi. Bıçak altına yattı.
Benim favori kesinlikle nikaha yurt dışına gittiğimiz.
Hmm.
Gezmeyi ve eğlenmeyi ne kadar sevdiğini bilmeyen yok.
Hepinize yepyeni bir haftadan tekrar merhaba arkadaşlar. Bu hafta gördüğünüz gibi tekrar bir arabadayız ve çok tatlı bir konuğum Ayça var.
Ve benle beraberiz. <laughs>
<laughs> Çok tatlı bir konuğum yalnız. <laughs> En tatlı konuğum Ayça benimle birlikte.
Ay, teşekkür ederim.
Doktor Ayça...
Arıkan. <laughs>
Hayır, şey, soyadını söylemeyecektim. <laughs> Arıkan diyor.
Ne?
Şey, başka bir iltifat eklemek istedim de sonradan olmadı.
Ben şey yaptım. Yani çok böyle hazırlıklı geldim. Sorular attın ya, işte kendini tanıtacaksın bilmem ne.
Çalıştım. Sorumu attım.
Hemen. <laughs>
Biz doğaçlama yapıyoruz arkadaşlar <laughs> videoları.
Yalan. Bak ya, yalan valla.
Hatta şöyle o kadar doğaçlama oldu ki Ayça'yı direkt çat diye kapıdan aldık. Hiç hazırlanmadı.
Tabii ya, burası bizim ev yakın zaten.
Doğal hali.
Şuradan geçerken dedi ki şey yaparız dedi, hani challenge yapacağız, arabanla in dedi.
Doğal güzelliği.
Ben de zaten böyle oturuyorum evde her zaman.
<laughs> Evde.
Böyle saçlarım, elbisemle falan direkt aşağı indim, çat yani.
<laughs> İndin başladık işte. Hiç öyle hazırlık falan yok.
Aynen. Evet. <laughs>
O zaman biraz Ayça'dan, biz tabii challenge'a başlamadan önce Ayça, bir, bir, Ayça bize biraz kendinden bahsetti. Özür dilerim, dilim sürçtü Emirhan.
<laughs> Kızıyor.
Kusura bakma. En ufak hatalar gözüme batar.
Hmm, evet.
<laughs> Evet.
Zor zor anlacığım, bununla video çekilmek çok zor ya vallahi. Kolay gelsin Emirhan yani.
<laughs>
Oralar hep edit, oralar hep editte <laughs> uğraştıran.
Bize biraz Ayça kendinden bahsetsin, sonra challenge'ımıza başlayalım.
Bahsedeyim. Ee, selam Ayça ben. Ee, <laughs> bu kadar.
<laughs> O kadar hazırlandım ki şey P S'lerde olur ya, ben Ayça.
Tamam. <laughs> Aynen. Akşam düşünüyorum.
<laughs> Bitti.
Arkadaşlar selam, Ayça ben. Ee, Mecan'a öncelikle teşekkür ediyorum bu hafta beni konuk aldığı için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ben tıp doktoruyum. Aynı zamanda içerik üretiyorum hem Instagram'da hem YouTube'da. Daha çok Instagram'da aktif bir şekilde. Ee, işte hem kendi mesleğimle ilgili hem böyle moda, işte cilt bakımı, e, seyahat, yani ne yapıyorsam hayatımda onları paylaşmayı seviyorum.
Lifestyle.
Aynen lifestyle, e, freestyle.
<laughs>
<laughs> Takip etmek isterseniz Instagram adım da Doktor Ayça, iki A ile.
Ben zaten aşağı açıklamalara yazacağım mutlaka.
Ee, öyle yani. Başka zaten videoda konuşuruz ya diğer detayları ilerleyen zamanlarda.
Aynen. Bugün ne yapacağız? Bugün Ayça biliyor. Şöyle bir tane görselimiz var. O şöyle Emirhan inşallah yansıtır şuralara bir yere. Herhangi bir yere denk geldiği bir yere. Ama o görseli şöyle tabii ki aynı renklerle yapmayacağız. Herkes kendi rengini oluşturup yapacak.
Evet.
Arabada giderken aynen şey, arabada zaten biliyorsunuz biraz zor oluyor.
Yapmaya çalışacağız daha doğrusu. Yapamayacağım diyorum. Ay, yapamazsan daha iyi olur diyor.
<laughs> Yaparsın sen ya.
Malzeme çıkar.
Çünkü biz, benim bu, bir öncekinde mesela make-up bir arkadaşımız vardı.
<laughs>
Bence asla yapamadı.
Hmm. Ya olsun, önemli olan maksat eğlenmek yani.
Sen yaparsın. <laughs>
Ben asla iddialı falan olduğumu söylemiyorum.
Evet evet ya, challenge'lar keyifli oluyor.
Zaten aynen güzel oluyor. Ben seninle video çekmeyi de seviyorum. Benim kanalıma da ilk konuk olan herhalde arkadaşım sensin.
Hı, ben de. Evet.
O yüzden çok teşekkür ederim.
Aynen. Senin o şeydi.
Hemen koşup geldim üstümle başımla. Yani yataktan kalktığım gibi çağırdığı an yani böyle geldim.
<laughs> Kalktığın gibi. Senin o videonun şeyinde, linkini de şöyle yukarı hangi tarafa denk geliyor ekleriz.
Aynen. Ekleriz.
Şimdi o zaman vakit kaybetmeden biz malzemelerimizi ayarlayalım. Sonra makyaja başlayalım. Biz başlıyoruz.
Başlıyor muyum?
Süreyi tutacaksın mı?
Süre mi? Süre de mi var?
on beş dakika.
Ne?
<laughs> Ay o sürmeye başladı.
Ey, ben sürerim. Direkt başladım.
Daha süreyi başladı.
<laughs> on beş dakikada ben anca sürerim.
<laughs> Ayça'ya önden bir beş dakika veriyorum. O ne oluyor Emirhan ya? O sürüyor, ben de sürerim.
Çiçek falan. Çiçek falan diyorsun ya.
Başlatıyorum o zaman.
Başlat. E, Ayça başladı zaten.
Başla.
Arkadaş bak şimdi ben seni çağırıyor muyum hastaneye? Benle beraber ben bilmem ne yaparken sen de şu hastaya bak diye.
Bak ayna şunun içinde var.
Şimdi ben deplasmandayım.
<laughs>
Bana fazladan süre verilmesi gerekiyor.
Ben şimdi tenimi biraz koyu yapacağım.
Ha.
Hatta concealer bile sürmeden direkt fondöten <laughs> kullanma süreyim.
<laughs>
Sürem yok.
Aynen öyle yani.
Ayça sen en çok hangi tür makyajları seviyorsun? En sevdiğin mesela işte smoky bilmem ne ne var?
Ee, en sevdiğim, yani ben böyle eğer kendim makyaj yapıyorsam, yani zaten gün içerisinde çok fazla makyaj yapmıyorum. Daha çok böyle renkli <laughs> ya vallahi yalan. Bak ten ürünü bile yok. Bir tek renkli güneş kremim var. Linkini yukarı kaydırabilirsiniz.
Bir de şurada da var.
<laughs> Ha, bu şey ya ama o makyaj bazı yani.
<laughs>
Bu da kapatıcı değil.
Ha.
Ondan sonra daha böyle hafif şeyler ama ben makyaj yaptırıyorsam mesela özel bir yere gideceksem falan daha böyle glam makyajları seviyorum.
Hmm. Hmm. Göz, daha belirgin aynen gösterirsen.
Daha gösterişli, işte böyle ışıltılı falan. Smoky çok sevmiyorum ya. Daha böyle koyu geliyor.
Senin bir de şeylerin çok oldu. Düğün derneklerin çok oldu. Bayağı arka arkaya etnik etkinliklerin oldu.
Aynen. Zaten böyle e, hem Instagram'da hem YouTube'da o konularda da biraz böyle içerik üretiyorum. Yani bir düğün sürecinde işte e, aklınıza gelebilecek her şeyle ilgili işte gelinlik, organizasyon vesaire onunla ilgili de YouTube'da bayağı videolarım var. E, bayağı bir çünkü organizasyon yaptım bu evlilik sürecinde.
Aynen.
İşte yurt dışında da oldu, nikaha gittik mesela.
Senin bayağı organizasyonun oldu.
Ondan sonra ya, ve onlarla ilgili de bütün böyle deneyimlerimi paylaşmaya çalışıyorum.
Ee, böyle.
Senin peki bir şey soracağım. Senin bu etkinliklerde işte sen de böyle şey kınaları falan da oldu ya. İşte Moroccan Night falan böyle şeyler.
Kına da oldu, aynen. Evet.
Onlar da
Biraz daha böyle geleneksel tarzda bir kına da oldu. Bekarlığa veda da yapmıştım.
hamam da yaptın.
Evet, <laughs> vallahi bayağı bir şey yapmıştım.
<laughs> Her şeyi yaptın.
Ama sanki de hissetmişim açıkçası. Yani azıcık daha kalsaydı korona gelini oluyordum.
Ya evet doğru.
Vallahi gerçekten o zaman çok e, fena olurdu ve hiçbirini yapamazdık diye düşünüyorum.
Peki senin en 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 unutamadığın, ben en favori etkinliğim şuydu.
Ondan dolayı
Hiç aklımdan çıkmıyor dediğin ne?
e, yani en favori kesinlikle nikaha yurt dışına gittiğimiz.
Hmm.
En heyecanlı ve böyle en patlamaya <laughs> müsait olan olduğu için, yani çünkü bilmiyorsun yani ne olacağını.
Ya.
Orada da biz böyle hani bir vizelerimizi işte e, nasıl diyeyim konsolosluk randevularımızı halleden bir şirketle anlaştık ama hani gene de böyle ya her şey olabilir ve de e, böyle altı kişi gittik.
Hı hı.
Sadece anneler, babalar ve biz. Hani o bakımdan da böyle çok romantik oluyor, böyle çok samimi oluyor, çok duygusal hani.
Ya.
O nedenle onu unutamıyorum. Zaten hani
Hı.
yani orada da gezdik ettik işte yani. Hem de bize anı oldu. Şurada.
Seni bitirdim, çiçeğe başlamam ama çiçeğe bak. <laughs> Yıldız ya. Ben şey star makyajı yapacağım.
Bir dakika, ben altına ben de bir koyu bir şey süreyim de benim çiçeklerim belirginleşmiyormuş öyle olursa.
Bu ne ya? Abi yapamıyor. <laughs> Yaptım, çiçeğe bak.
<laughs> Ben daha güzel yapacağım. Bak komplo bana kuruldu ama
<laughs> Bak şimdi.
ben daha güzel yapacağım. Aman Allah'ım.
Ay. Sana bir sorum daha var. Ay of.
Buyurun arkadaşım.
Rezil oluyorum.
Geçen ki bak benim videomda acısı çıktı, acısı.
<laughs> Ya ben senin videonda çok sempatiktim falan öyle.
Yok yok, çok tatlıydım da olay şu.
<laughs>
Ben böyle bana makyaj yapılacağı için full yani makyajsız bir şekilde oturdum. Hani o benim göz altlarım kapanana bilmem ne yapana kadar ben zombiyim yani.
Son on dakika.
Ya.
Ne? Son on dakika falan. Eyvah.
<laughs>
Göz makyajı falan hikaye artık.
Çıkarsa artık.
Ne çıkarsa.
Aynen.
Bak harika çiçeklerim var.
Ne son on dakikası?
Ya o ne abi?
Onu hallederiz Emirhan. Son on dakika falan yok.
<laughs> Abi arabada kendin yap o zaman madem çiçek yapabiliyorsun.
Yaparım, onda ne var? Bana gösterdiğin görüntüde küçük küçük şeyleri vardı yap.
Ben de küçük yapmaya çalışıyorum aslında. <laughs> Bak şimdi Ayça'ya bak.
Yani arkadaş nereden aklına geldi yüzümüze çiçek yapacağımız makyaj, bir de arabada.
<laughs> Böyle sempatik olsun istedim. Sanki güzel olurmuş gibi geldi.
Eyvah.
Ama
Ayça sen hangi renk sürüyorsun ya?
Sarı.
sarı.
Ya gözümle zor görüyorum.
Belli olmuyor mu?
Bunu nasıl gördün? <laughs>
Belli olmuyor mu arkadaşlar ya?
<laughs> Oluyor.
Yani papatya. Ben, ben böyle gezeceğim bütün gün. Elbisemle de uyumlu.
Ben bir de alnıma yapayım. Yok alnında yoktu kızın.
Aman şuraya şöyle <laughs> sallıyorum ben.
Anında yoktu. Kız çok güzel yapmışlar kıza. Vallahi.
Ayça direkt görseldeki gibi yapmak istedi. Sarı, ay şeyleri, yaprakları sarı.
Aynen, ben misafir olduğum için istediğim renkleri seçebildim.
Ben de kalan renkleri aldım. Aa bak böyle sarı yapınca çok güzel oldu. Ay.
Arkadaşlar ben daha güzel yaptığım için çeşitli bahaneler uydurarak sanki işte bir şeyler bir şeyler diyor ama
Şimdi Ayça'nın zaten yapamayacağı baştan belli.
hayır asla, ben ben resim yapıyorum biliyorsun.
Ay benim çok güzel oldu ya.
Sana bir tablo hediye edebilirim gitmeden.
Ne resmi yapıyorsun?
Elimden çıkarmaya çalışıyorum.
<laughs> Onları.
İşte akrilik, soyut falan öyle takılıyorum yani. Bu ara başladım tekrar. Vallahi benimki çok güzel oldu. Aa, arabayı
Benimki de çok güzel oldu.
seninki daha güzel olmuş. Sana da hiç bakmamışım. <laughs>
Ben şimdi gözlerime de uçuk mavi bir şey süreyim.
Dur ben şöyle şöyle noktalar.
Senin peki günlük hayatta asla vazge- vazgeçilmezim dediğin şey ne?
<laughs>
Makyaj malzemen?
Makyaj malzemesi mi?
Aha.
Makyaj malzemesi olarak en sevdiğim e, ya dediğim gibi renkli güneş kremi. Zaten ben hani herkese de onu öneriyorum. Mutlaka güneş kremsiz asla yaz kış dışarı çıkmamanız gerekiyor.
Hı hı.
E, benim de en sevdiğim, yani hem makyaj hem de bakım ürünü olarak sayabiliriz. Renkli güneş kremim olmadan çıkmam.
Çıkmaz.
Onda da en çok sevdiğim Helio. Helio Care.
Eleke, aynen. Güzel bir marka.
Onu çok seviyorum. Jel formunda.
Dedikodu. Geliyor.
Aynen. Ne? Ne dedikodusu?
Hadi bakalım. Şimdi Ayça'nın kocası plastik cerrah. Bize kaç işlemi var açıklasın.
<laughs>
Şok şok şok.
Yok. Ben daha çok uygulayan taraftayım. Ben de medikal estetik hani uyguluyorum.
Ya. Evet.
Ee, yani ben ne var bende? Bir botoks var işte.
Ne var?
altı ayda bir botoksumu yaptırırım.
Başka?
O zaten anti-aging.
Çok şükür bende o da yok falan demiş.
Yalan. <laughs> Neyse, ben hasta gizliliği esastır.
<laughs>
O yüzden bir şey diyemiyorum. Ama arkadaşlar e, var dermiş.
Doğru değil falan diyor.
E, onun haricinde işte dudak dolgusu.
Sende burunda falan var mı?
Yok yok. Dudak dolgusu işte birkaç kere yaptırdım. Öyle ihtiyaç hissedince, eridikçe yaptırıyorum.
Başka?
Başka da bir şey yok işte.
Ben bir şey daha biliyorum.
Ne?
Bilmem. Var mı acaba?
Ne ya? Şeyleri mi diyorsun? Öyle ya medikal bakımları falan saymıyorum.
Ha, saymıyorsun.
Yani mezoterapiler.
Sen en sık ne yaptırıyorsun? Mezoterapi mi?
Ee, ya ben mesela mezoterapi yaptırmayı seviyorum böyle.
Hı.
Hani bir üç dört seans uygulattıktan sonra böyle üç, gene üç ayda bir falan böyle idame şeklinde. Ee, o kişi, kişinin hani ihtiyacına göre yapıyoruz.
Mezoterapiyi kim yaptırmalı? Ne için yap yapılmalı?
Şimdi mezoterapi cildin altına, yani aslında e, aktifleri, çeşitli işte aktifleri vererek yapılan bir bakım veya tedavi gibi düşünebiliriz. Onu da işte e, kişinin cildinin ihtiyacına göre belirliyoruz. Diyelim e, yani leke tedavisi yapılabilir, kırışık tedavisi yapı- yapılabilir, akne tedavisi yapılabilir.
Ayça Hanım bir yandan yapalım. Süremiz azaldı.
<laughs> O şey yönetmenden uyarı geldi.
Eyvah! Bak gördün mü, beni şey yapıyorlar. Lafa tutup Kendisi orada bitiriyor ya.
Benimki bitti gibi bir şey.
Ay eyvah eyvah. Üstüne ben sarı geçecektim. Yeşil far yapayım ben de o zaman. Aa bak sarı far şurada var.
Hı.
Şu sarı far değil mi?
Ha evet sarı.
Dur onunla yapayım.
Çek. Hı.
Ay arkadaşlar çok heyecanlı gerçekten. Bir yandan lafa tutuyor beni. Öyle diyor, böyle diyor. Estetik diyor, mezoterapi diyor. Kendisi orada yapıyor. Ben anlamadım yani bu işi.
Senin YouTube'da ne kadar olmuştu?
Ee, YouTube'da benim kanalım işte bir iki yıldır falan var ama öyle çok aktif değil. Daha çok Instagram'da aktifim.
Aktif değil.
YouTube'a da böyle e, aktif olmaya çalışıyorum açıkçası. Bu ara daha fazla e, şey video yüklüyorum. Mesela stok işte böyle bu Bright e, şeyiyle serisiyle alakalı çok video yükledim.
Hı hı.
Onunla alakalı gene bir de çekim e, arkası gibi bir şey gelecek. Bir de ev turu gelecek. Stokta olan videolarımı söyleyeyim. Abone olan olmayı düşünenler için.
Şey, hazırda kalın.
Aynen.
Bekleme, hazırda kalın. Neyse bekleme.
Ev turu gelecek.
<laughs> Hazırda kalın.
Ondan sonra gene işte günlük vloglarım, böyle klinikte yaptığımız işlemlerle ilgili bir sürü videolarım oluyor. Onlar için YouTube kanalıma da abone olabilirsiniz.
Son beş dakika.
Hı, bitti.
Ay ne son beş dakikası arkadaşlar. Dur gloss mulos sürüyor, ruj sürüyor, onu bunu sürüyor ya.
Ben şimdi şey yapacağım. Papatyalarıma biraz mavi şey efekt vereceğim.
Eyvah.
Birazcık detaya gireyim bari.
<laughs>
Sanki bayağı detaylı yapabilmişim gibi.
Arkadaşlar yani her şeyi yaptı. Bir de şeyi kaldı yani. Papatyanın sapı kaldı.
Şöyle şey yapraklarına birazcık şöyle mavilerle şöyle gölgelendirme yapayım. Nasıl olsa vaktimiz var bol bol. Şey vakti olmayanlar düşünsün.
Ayarı.
<laughs>
Valla ben çok güzel oldum ya. Bildiğim papatya kız oldum yani. Sen
Peki. <laughs>
<laughs> memnunum ama hafif oldu yani benimki. Öyle çok belirgin olmadı sadece. Ya bu kirpiğini falan kıvırdı.
Benimki şey ya.
Ben ne ara yapayım onu ya?
Benimki yağlı boya gibi oldu.
Hmm. Seninki de asıl sanatsal oldu.
<laughs> Şimdi buralara biraz detayları koyduktan sonra yaprağın yönü, şeyi karıştı.
Buralara, buralara.
Bir o tarafa yapıyorum, bir bu tarafa yapıyorum.
Şeye benzedin aynı.
Neye?
Arabada da en zor rimel sürmek değil mi?
A V M'deki palyaçolar var ya.
Ay
Çocuklar
<laughs>
saçmalama, sağ ol.
açık.
Canım arkadaşım ya, sağ ol. Ayça gittikten sonra biz baş başa kaldık. Bir şey söyleyeyim mi?
Senin rimelini sürüyorum.
Emirhan konuk kimse onun tarafında.
Tabii ki öyle olması gerekiyor. Ben burada bakın yani deplasmandayım arkadaşlar.
Asla.
Make-up artiste karşı ben burada bir e, yani savaş veriyorum aynen ya.
Savaş veriyor kadın. Savaş.
Ayça güzel yapmış.
Ben sana gelip getirip seni mezoterapi, botoks dolgu yaptırıyor muyum?
Gerçekten güzel yapmış.
Yaparım.
on beş dakika içerisinde.
Yarış yapalım on beş dakikada. İki tane hastanı getir.
Olmaz.
<laughs> İki tane hastanı
Hastalarıma <laughs>
Show T V'de hazır
getir.
hastaları feda edemem.
bekler zaten binanın dışında.
<laughs> İki tane hastanı getir, on beş dakikada aynı noktalara kim daha hızlı yapacak?
<laughs> Tabii tabii.
Ben şey böyle bıçaklıyorum <laughs> kadını.
<laughs>
Benim şeyim yok.
Ay bunun da renkleri çok güzelmiş de o kadar süremedim. Dur ben de gözüme şey yapayım. Mesela sarı papatya tarlasındaki yeşil yapraklar olsun. Kenarlarına yapayım. Ne güzel renklermiş ya.
Ben iyice makyajı cokladım.
Ben hiç böyle o kadar renkli makyaj yapmıyorum. Bak yapmam gerekiyormuş demek ki.
Sarı, sarı sana çok güzel oldu.
Beğendim. Sarı, yeşil falan. Bana sarı çok yakışıyor.
Sarı far sana olurmuş aslında.
Aynen oldu tabii.
Ama sarı çiçekleri kullanmasan olur.
Sarı çiçek tabii o biraz iddialı oldu da.
<laughs>
<laughs> Ya arkadaşlar ben birkaç elimi de sürdüm mü tamamım ya. Yani daha ne olsun yani, bildiğin yaptım işte.
E bunu nasıl yetiştirdik?
Son iki dakika.
on beş dakikada ben anca bu
Son iki dakika.
E bu kız detay şeylere girdi.
kadar yaparım arkadaş.
Ben de daha fazla şey sürerim.
<laughs>
Acele edin, son iki dakika.
Tamam.
Bitti zaten.
Ya on yani her şeyi sürdü ya. Ben zaten doğal güzelliğime güvendiğim için hani sarı far, işte yeşil far, papatya vesaire tamam. Eyeliner, eyeliner. Ay şuraya bak arkadaş.
<laughs> Şey, <laughs> şeyleri salladım biraz.
Ya bir şey diyeceğim. Ne, ne yaptın sen arkadaş ya?
Üstüne mavi <clears throat> şey detayları verdim.
Profesyonellik böyle bir şey. Ben o kadar detaya şimdi giremem ya.
Ne var?
Ama yaklaşsana bir.
Biraz
Dur bakayım. Dur ben de bir detay veriyorum.
harika bir görsel.
Dur ben de detay vereceğim ya. Ben de detay veriyorum.
Son bir dakikada ne detayı verebileceğim bakalım.
Dur bakayım vereyim.
Diyor.
<laughs> Şey, ortasına nokta koyuyor. Ama bak şimdi daha belirgin oldu.
Fotosentez yapıyor.
<laughs> Oksijen şeyi.
Bak ne güzel oldu.
Şimdi en çok merak edilen soruyu soruyorum.
Yok falan diyormuşum iyice.
Ya o kadar zor bir makyaj vermişler ki konuşamadık, konuşamadık.
Şimdi, şimdi hazırsan sana en çok merak edilen soruyu soruyorum.
Neymiş ne?
Şeylerde silikon var mı?
Neylerde? <laughs> Evet ya, bana soruluyor bu. Tarkan gibi, Tarkan gibi diyormuşum.
Yok mu?
Evet soruyorlar. Belki de haklılar falan.
<laughs>
<laughs> Yok arkadaşlar yok. Genetik.
Gerçekten mi?
Evet genetik gerçekten.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi bak yani müsait bir zaman. <laughs>
Ben ben hatta bak olayı sana söyleyeyim. Ben nasıl biliyorum biliyor musun?
Nasıl?
Hatta kocası yaptı diye biliyorum.
Ha, kocam yaparken tanıştık falan gibi mi? Yok hayır.
Yok, yaparken tanışmışlar değil de sevgililermiş ve kocası, hatta şeyin kocası yapmış diye.
Maalesef. <laughs> Yo. Nereden biliyorsun? Yok öyle bir şey. Vallahi yok.
Ya bakacağım falan.
Aynen. Hatta yani <laughs> ay kocam kızar. <laughs> Olmaz.
<laughs>
Ama yok arkadaşlar gerçekten burun estetiğim de yok.
Gerçekten mi yok?
Memelerim de gayet yüzde yüz natürel yani.
Aa.
Bizim ailede böyle genetik yani. Hatta çoğunluğu <laughs>
Bizim ailede de öyle ama benimkiler düz.
Ya çoğunluğu meme küçültme oluyor yani bir yaştan sonra, öyle diyeyim.
Dişlerini.
Ay doğal, doğal olmayan bir şey arama bulamazsın dermişim yani. Gerçekten bulamazsın.
Ben işte ilk sorduğum aslında oydu. Hani başka bir şey var mı falan diye.
Ha. Ha, yok yok vallahi yok.
Sonra dedim ki şimdi şey yapmayayım. Kızı zorlamayayım.
Yok arkadaşlar.
Belki söylemek istemiyor.
Yo olsa söylerim yani, işte burnumu da ameliyat ettirmiş olsam söylerim. Dudak dolgusuyla botoks yaptırıyorum. Diğer uygulamalar zaten işte medikal bakım yani hani e, zaten ifadeni değiştiren şeyler değil.
Hmm.
Sana da yapalım bir ara mezoterapi. Paris ışıltısı yapalım sana.
Evet. Tamam.
Aynen. Zaten ışıl ışılsın, ihtiyacın yok ama bu arada süremiz doldu.
Teşekkür ederim. Aynen doldu. Bitti süre.
Ama tabii ki benimki daha güzel oldu yani.
Uygulama yapmadığımız için şey yapmadım.
Dur bir. Bak şeyde çıkmıyor muyum? Dur ben bir iyice yaklaşayım bak. Ne kadar güzel yaptım ya. Yeşil eyeliner falan sürdüm ya. Şu en sonlar sivilce gibi oldu. <laughs> En son yeşil noktalar yaptım üstüne. <laughs> Onlar olmadı.
Ben de göstereceğim şu şahane çiçeklerime bakın.
Aynen. Biz tam çiçek çocuk olduk.
Ben şu Birbirinizi puanlayacaksınız zaten.
Ha evet.
Birbirimizi mi puanlayacağız?
Tamam.
Başka birisinin bizi puanlaması lazım.
Dur onlar da puanlayacak.
Onlar artık yoruma yaz.
Onlar da puanlayacak, sen merak etme.
Ha, evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Kiminki daha güzel olmuş? Tabii ki benimki dermiş. <laughs> Yani şimdi bak şunun hakkını vereyim.
<laughs>
Ben, ben o kadar böyle belirgin yapamadım. Ama benimki gerçekten natürel. Şimdi mesela şuradan Starbucks'a gidip kahve alırım bu makyajla.
Ben de alırım.
Sen de mi alırsın? Tamam, onu da, onu da yapalım o zaman.
Ha, hadi gel. <laughs> Şimdi puanlama şeyinde biz şöyle yapıyoruz Ayça.
<laughs> Hı.
Ee, önce sırayla birbirimize puan veriyoruz. Sonra Emirhan, sonra da Muharrem.
Hı. Kaç üzerinden?
Ee, şoför beyimiz e, bize on üzerinden.
on üzerinden.
Hı hı.
Hı.
Şimdi Ayça konuk olduğu için tabii ki önce Ayça puanını veriyor.
<laughs>
Öyle başlıyoruz.
Ay. Sana mı?
Hı hı.
<laughs> Şöyle bir bakayım. <laughs>
<laughs> Dilek en azından şey yapmıştı, yüksek vermişti.
Yok güzel ya bak, yani bu maviler falan senin yeşil göz rengini biraz açmış. Tabii ki şu hani e, eyelinerlar, yani bir karışıklık var ortada, hani onu oraya, oralara girmeyelim artık da. Ya tonlamalarını beğendim. Ben de şimdi sanatçı olduğum için dermişim.
Hı hı. Tamam.
<laughs> Yani maviler falan filan, ne bileyim bir yedi vereyim ya sana.
Ha.
Gön, gönlümden koptu.
Oo, yedi aldım. <laughs> Tabii ki benim puanım Ayça'ya belliydi.
Ne bir mi? <laughs>
Bir... <laughs> Ayça.
Arkadaş böyle bir şey olamaz ya. Bakın bu minnoş kalbimi böyle böyle kırdılar bu yaşımda.
Şaka şaka şey, bir buçuktan iki veriyorum Ayça.
<laughs> En azından çiçek başına bir puan ver de altı falan. <laughs> <laughs> O kadar onları çizdim ya.
Emirhan sen kaç veriyorsun?
Benim farım çok güzel oldu ama bak.
Önce Ayça'ya veriyorum. O zaman on üzerinden
Bak şimdi bu yüksek verir.
sekiz diyorum ben.
<gasps> Bak gördün mü?
Ee bana?
Emirhan beni tutuyor.
Sana da yedi diyorum.
Ha iyi bari.
Tamam, güzel.
Çünkü çiçekleri
Tamam.
Sen bana kaç verdin?
daha iyi açar.
<laughs>
Daha vermedin. İki mi?
iki.
İki mi? Böyle bir şey olamaz ya.
Ben challenge'larda hep şike yapıyorum kazanmak için.
Ya Muharrem, Muharrem o zaman bana yüksek versin.
Muharrem Bey.
Hemen hemen bakıyorum bir saniye.
Şey durdurup bakacak.
Sağa çek bak, sağa çek.
Bak detaylı. Adam profesyonel ya.
Tabii ki.
Durup detaylı inceleyecek.
on üzerinden sekiz.
Bana?
Gördün mü? Bana verme ya.
Sana on üzerinden yedi vermek zorundayım. Neden diyeceksin? Sen daha profesyonel olduğun için biraz daha detaylı bir şekilde yapabilirdin.
He. E- evet, aynen.
Yapabilirdim.
Aynen.
Ha, o yüzden düşük verdin.
Yapabilirdin.
Tamam.
Evet, yapabilirdin.
Yani tamamen senin profesyonelliğinden kaynaklı aslında.
Kırdın.
Aynen öyle.
İyi, güzel yorumlar aldın.
Neyse.
Geçen konuklu videoda beni gömmüşlerdi.
Bir tek iki vermesindense yani hani
Şaka şaka, puanımı yükselteceğim falan demişim. <laughs> Ben, ben çünkü şey, sürücü ve Emirhan'a asla güvenmediğim için direkt beni yerle yeksan puan veriyorlar.
Saçmalama.
<laughs> Ben konuğa sıfır versem bile birinci olamıyorum.
ikisi de sekiz verdi bana.
Evet, sekiz, sekiz, on altı.
Hı.
Bir de ikimiz vardı.
yedi yedi on dört.
iki.
Bari beraber. <laughs> on sekiz. Ben de sekiz verdim. Sen yedi, yedi, on dört. Ay çok puan var aramızda. O yüzden en azından bir beş falan mı?
Kaç oldum ben? Ben kaç oldum?
Sen kaç oldun?
Ben de sayısal mezunuyum.
yirmi iki.
on dört
<laughs> Hesaplayamam.
yirmi iki.
vermiştik zaten.
Ben gerçek gerçek puanımı Ayça videonun altına yorum olarak yazacağım.
<laughs> Ya biz mal mıyız? <laughs> Ya gerçekten mi?
Ama buraya gelmem bile başlı başına bir puan ya.
Lütfen. Tamam, ben kesinlikle arkadaşlar bakın bir make-up
Sen ona da bir
<laughs> Ona
artiste karşı
puan ver.
bir verdim o yüzden.
bir make-up artiste karşı yarışıyorum. Ayrıca arabada arabada bana şey yaptırıyor, papatya çiçek çizdiriyor ya.
Ama
Lütfen biraz insaf. Ama bak e, ben bence elbiseme de puan vermek.
ama bak diyeyim.
Ama <laughs> bak az önceki konuşma <laughs> onlara da birer puan.
Bakın açıklayacağım diye.
<laughs> Hayır bak çiçekli yapacağız diye çiçekli elbisemi giyip geldim. Yani ona da mı puan yok ya?
Ya.
Şu üstümdekiyle bak uyumlu. Benim şeylerim.
Kendini gösteriyor.
Aynen. <laughs> Neyse arkadaşlar, puan bahane, makyaj şahane. Ama bir gün gerçekten böyle güzel bir makyaj yapıp seninle böyle bir reel çekelim istiyorum ya.
Tamam. Olur. Yapalım. Sen taşınma işleri, aynen taşınma işlerini hallet.
Ben gerçi cumartesi taşınıyorum. <laughs> Ama sonra geleceğim. Kocam burada. Kocamı bırakamam. Ay. <laughs>
Bu hafta bizi izlediğiniz için önce size teşekkür ediyorum. Ya önce size niye teşekkür ediyorum ya? Önce Ayça'ya teşekkür ediyorum. <laughs> Bu hafta <laughs>
Arkadaşlar çok zor şartlarda bu video çekildi gerçekten. Hani bir de beni arabada tutuyor. Emirhan da diyor ki kus kus diyor, şey olur diyor. Bize diyor aktivite olur.
Benzin az.
Orada böyle yaptı.
Diyor ki benzin almayalım yolda kalırız diyor.
<laughs> Krikolarla falan.
Şey olur diyor. İçerik olur. Yani bu, bu böyle şeylerin arasında çektik bu videoyu. O yüzden e, lütfen like'larınızı esirgemeyin yani.
Zorlu şartlarda. Ve puanlarınızı lütfen yorum olarak yazmayı unutmayın. Ayça'ya gerçekten, ki ben zaten normalde de çok keyif alıyorum Ayça ile vakit geçirmekten. Bu videoda ayrıca keyif aldım.
Ay ben de öyle. <laughs> Ben de.
Denediğin için, benimle yarıştığın için teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
<laughs> Emeğine sağlık diyorsun. <laughs>
Haftaya yeni videoda yeni bir konuyla, belki yeni bir konuk ile, belki de
Belki de bilinemez.
Uzattın ve sonunu getiremedin yine.
<laughs>
aynen. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni ve Ayça'yı takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.